Herkes yemekte, öyle mi?
Öyle gözüküyor sultanım. Dediklerine göre hünkârımız da gitmişler.
Hiç değilse nezaketen çağrılmalıydım. Ayrıca hünkârımızın her olduğu yerde ben de olurum.
İyi misiniz sultanım?
Başıma bir ağrı girdi. Firuze nerede? Onu çağır bana.
Emredersiniz sultanım.
Süleyman. Hiç çağırmayacaksın sandım.
Her kaçan görsem yüzde sabrı karar elden gider. Dilde kalır ışk, gayrı cümle kar elden gider. Ol sehi servi gibi gör elden olmuş ama şüftesi. Akı dur bu dide, cüyü eşk bar elden gider. Geceler fikreylesem yarın perişan zülfünü, akla şüfte olup dil tarumar elden gider. İster idim sabredem dil vermeyen mehrulara. Lik görsem ol periyi, ihtiyar elden gider. Leşkerin çekti muhibbi geldi. Çün sultanı gam, şehri garet dil gibi muhkem hisar elden gider.
Ne demek bu Sümbül? Nigar hünkârımızın da gittiğini söylemişti.
Vallahi ben de öyle biliyordum sultanım. Lakin az evvel öğrendim ki hünkârımız dairesinden hiç çıkmamışlar.
O halde yanına gideyim.
Sultanım, gitmenizi hiç tavsiye etmem. Zira hünkârımızın hal...
Haremiyle birlikte olduğunu söylediler. Sultan.
Sultanım bağışlayın, sizi içeri alamayız.
Ve bu kim?
Daye atın.
Evet.
Sultan.
Sultanım. Firuze'ye baktım ama yok. Herhalde Mihrimah Sultanımızla birlikte gittiler.
Beni yalnız bırak. Yıllar evvel gelen genç ve güzel kadın değilsin artık. 5 çocuk annesi olduğunu unutma. Hayat hızla geçiyor. Yaşlanıyoruz.
Mahidevran,
Ne oldu Hürrem? Alay etmeye mi geldin?
Ben sadece veda etmek istedim. Ayrıca alay edilecek bir şey yok. Şehzadenle sancağa gitmek senin vazifen. Keşke bu hadiseler yaşanmadan evvel gitseydin.
Bir gün geri döneceğim Hürrem. Umarım geldiğimde hala hayatta olursun. Bir çift sözüm olacak sana o gün.
Ne söyleyeceksin şimdi söyle. Zira o gün hiç gelmeyecek.
İşte seni bitirecek şey bu. Kibir. Öyle bir kibir kaplamış ki ruhunu. Burnunun ucunu bile göremiyorsun.
Buraya seni uğurlamaya geldim. Sense hala kin öfke içindesin. Bunun için seni suçlayamam. Bir hayli sebebin var. Neyse. Bütün bunlar mazide kaldı. Mahidevran yolun açık olsun.
Sultanım, ben de sizi arıyordum.
Gene o hatundan bahsedeceksin. Sakın ağzını açma. Bütün hincimi senden alırım.
Yok, Şehzade Mehmet için gelmiştim. Kendilerine bir cariye seçilmesini buyurmuştunuz. Ben de eli yüzü düzgün, aklı başında birkaç hatunu seçtim. Dilerseniz bu gece için içlerinden birini hazırlayalım sultanım.
Tamamen aklından çıkmış. Kim bu hatunlar? Öyle herkesi yollayamam.
Bir getireyim bakın isterseniz.
Lüzum yok. Ben zaten başka bir hatun seçtim. Onu gönderin.
Öyle mi? Hangi hatun sultanım?
Bade sebah ber gol gozer kon, gol gozer kon, gol gozer kon. Eshale galma rahe ber kon, rahe ber kon, rahe ber kon. Ey nazenin, ey mehcebin, Bağ yekem terneşin, bağ yekem terneşin. Biçare aşık nalet okey, nalet okey. Ya delmede ya terk eser kon, terk eser kon.
Firuze Hatun, burada mıydın sen? Her yerde seni arıyorum.
Ağam ne oldu ki?
Başına devlet kuşu kondu devlet. Oo. Şehzade Mehmet'le halvete gireceksin. Firuze Hatun.
Firuze,
Sultanım, Şehzademiz Mehmet'in yanına gitmemi istediler.
yaklaş.
Evet. Bilhassa ben seçtim seni. Malum kimseye itimadım yok. Ama sen başkasın. Sana itimadım tam. Güzelsin, akıllısın. Ve her şeyden mühimi bana sadıksın.
Sultanım, ben sandığınız gibi biri değilim.
Ne demek bu Firuze? Geçen günde aynı şeyi söyledin.
Beni bağışlayın. Fakat şehzademizin yanına gidemem. Bu mümkün değil. Zinhar olmaz.
Neden olmazmış?
Çünkü ben hünkârımızın haremiyim. Aradığınız hatun benim sultanım. O gözde benim.
Demek sendin o. Dışarı çık. Bizi yalnız bırakın!
Nigar Hatun, ayak altına dolaşma demedim mi ben sana? Hadi git. Gözüm görmesin seni.
Kimi arıyorsun böyle? Yoksa Firuze Hatun'u mu?
Seni buraya ben getirdim. O günü hatırlıyorsun değil mi? Elin kolun bağlanmıştı, ıstırap içindeydin.
Bunun için size minnettarım. Fakat kimse böyle olacağını bilemezdi. Bu bize kaderin bir oyunu.
Kader. Kader. <laughs> İhanetini böyle mi izah edeceksin?
Sultanım,
Sen sinsi bir yılanmışsın meğer. Bütün iyi niyetime rağmen sustun. Gözlerimin içine baka baka sustun. Hakikati gizledin. Aklından geçmedi değil, hissettim. Fakat sadece bir kuşkuydu, histi. Zaten bu yüzden seni Mehmet'e gönderdim. Bu kuşkudan kurtulmak için.
böyle olmasını ben istemedim.
Keşke size en başında söyleseydim. Hiç değilse şu an karşınızda mahcup olmazdım.
Ancak haysiyetli insanlar mahcup olur. Senin gibi aşifteler değil.
İnanın bana başka çarem yoktu. Mecburdum susmaya.
Şimdi de konuşmaya mecbur kaldın, öyle değil mi? Ne yapacaksın şimdi? Af mı dileyeceksin? Merhamet mi isteyeceksin?
Buraya af dilemeye gelmedim. Merhamet de beklemiyorum. Bana istediğinizi yapabilirsiniz. Size karşı koyamam, öyle bir gücüm yok. Sığındığım tek şey hünkârımıza olan aşkım.
Aşkmış. Senin aşkın kimin umrunda ha? Sen sadece bir korkaksın. Yıllarca köşe bucak saklanmış aşağılık bir korkak. Öldüreceğim seni. Duydun mu beni? Kendi ellerimle öldüreceğim.
Anne? Firuze ne oldu sana, hasta mısın?
Şehzadem, bir şey yok. İyiyim.
Nazlı. Gel buraya. Al götür bu satılık et parçasını. İstediğin yere sakla. Değilsen bütün cihan karşıma geçse faydasız. Onunla işim bittiğinde ölmek için yalvaracak bana.
Cihangir nasıl?
Nazlı yanında sultanım. Uyur birazdan.
Hay Allah. 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Meğer hatun burnumuzun dibindeymiş.
Onu korumak için en doğru yeri seçmişler. Yoksa nasıl barınırdı haremde?
Ne yapalım sultanım? Bir emriniz var mı?
Uzun bir seferden döndük. Bir müddet ailenle alakadar ol. Dinlen.
Emredersiniz. Hayırlı geceler.
Sana da. Hürrem? Neyin var senin?
Bağışlayın hünkârım. Bunu saklamaya mecbur kaldım. En azından siz seferden dönünceye kadar. Münasip bir vakitte size izah edecektim fakat bu gece nasıl olduysa sultanımız öğrenmişler. Sonrası malumunuz.
Firuze Hatun nerede şimdi?
Ben münasip bir odaya aldım, uyuyor.
Afife Hatun, ben seni buraya haremin nizamını sağlayasın diye getirttim. Sebebi ne olursa olsun seni böyle çirkin oyunların içinde görmek istemiyorum.
Ben sadece vazifemi yapıyorum hünkârım. Firuze Hatun sizin hareminiz. Göz göre göre onu ateşe atamazdım.
Mesele bu zaten. Böyle hadiselere meydan vermeyeceksin. Hiç kimse, sultanlarımız dahil hiç kimse sana müdahale edemez. Seni aşan bir mevzu olduğu vakit benim yanıma geleceksin.
Emrederseniz hünkârım.
Firuze Hatun için de usul erkan neyi gerektiriyorsa yapılsın. Derhal.
Nasıl arzu ederseniz.
Çekilebilirsin.
Süleyman. Nazlı.
Buyurun sultanım.
Ne oldu bana? Hünkârımız nerede?
Geldiğimde çıkmışlardı sultanım. Gece rahatsızlanmışsınız. Hekimler uyumanız için ilaç verdi.